Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte silah modunu test edeceğiz. Şöyle silahlarımız var, testlerimiz var. Bir de ekleyebileceğimiz şeylerimiz var. Nasıl ekleyebileceğimiz? Mesela crafting'e girip nasıl desem, hmm, ekleme diyelim. İlk bunu test edelim. Flintstone. Mermiyi buraya takıyoruz. Şu bölgeye. Böyle basılı tuttuğumuzda mermi koyuyor gördüğünüz gibi. Çok iyi animasyonları var. Buradan gidelim. Ne alalım, ne alalım. Piglin alalım. Vuralım bir tane. Tek de indirdi. Şöyle mermiyi bir daha koyalım. Bakalım mesela zor durumdayız böyle. Bir tane geliyor. Çat, bir tanesini vurduk. Geliyor var şu anda. Değmedi. Kaç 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 kaç. Allah değmiyor. Mermiyi doldur kardeşim, doldur. Abo hasar yedik. Doldurmuş olması. Helal. Doldur doldur doldur. Evet, bir tanesini işte. Gel bakalım sen de. Beni hatırladın mı? Tamam. Tamam. Gördüğünüz gibi silah tutabiliyor. Şimdi ama kılıç ekleyeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz? Envanterimize giriyoruz. Kılıç ve bunu ekliyoruz ve kılıç ekledik şu anda. Vurduğumuzda da hasar veriyor gördüğünüz. Artık vurduğumuzda da hasar veriyor böyle elimiz. Çok iyi bir mod. Şöyle kılıç gördüğünüz gibi duruyor orada. Saat. Şuradan da tavuğu vurabilir miyiz? Çok güzel vurduk. İksirleri alalım. Şimdi koyalım buraya. Şimdi testlerimizi test edeceğiz. Şöyle envanterimizdeki boş eşyaları atalım. Şimdi farklı bir canavarda deneriz. Bu bunun şeyi, nasıl desem, benzini. Şuraya koyalım, şu mermiyi de koyalım. Bunun mermisi arkadaşlar. Dolduruyoruz şimdi. Şu anda evet, bunun sesini kısalım yoksa tuzsuz diye kafamızı yer. Hangisine? Örümceğe ve şunları alalım ya. Böyle üç tane örümcek var. Böyle testere gibi kanlar da Gördüğünüz gibi. Bir de böyle şöyle gördüğünüz gibi kesiyor. Şöyle bir sürü koyalım şöyle. Gelin lan! Allah Allah Allah! Gördüğünüz gibi bayağı iyi kesiyorlar. Gördüğünüz gibi böyle iniyor. Toprakları da kırabilirsiniz böylece. Oha! Katman kayasını bile kırabiliyoruz yani. Şunları bile kırabilirsiniz. Ağaçları böyle kırabilirsiniz. Mesela bunları yok etmek istiyorum. Şöyle kırıldı. Altımızda kalınca galiba kırılıyor. Öyle. Güzel bence. Ben bunu severek kullanıyorum. Şunu koyalım. Benzin kalmıyor gördüğünüz gibi öbürküler gibi. O tek kullanımlık oluyor. O yüzden yani bunu ağaç kesmekte falan kullanırsınız en çok. Toprağı alalım da şurayı kapatalım. Sonra düşeriz düşeriz. Şuraları kapatalım. Başka bir delik yok değil mi? Tamamdır. Şunu da atalım. Sıradaki hmm, neymiş? Hah, tabancaya geldik. Işık, dürbün alalım. Susturucu alalım. Bunların hepsini takabiliriz. Dürbünü takalım. Işığımızı takamadık nedense. Hah, ışığımızı taktık. Susturucuyu takamıyoruz ya. Öyle bir şey var. Mermimizi şöyle koyalım. Bir saldıran birisi var. Sesi duyuyorsunuz. Bir saldırıyor mu bu? Gördüğünüz gibi. Saldırıyor musun sen? Çok iyi bir silah bence. Galiba arkadaşlar tek bir tane bir şey takabiliyorsunuz diyeceğim de. Işık gelmiyor nedense. Anlamadım. Belki açma yeri vardır. Şu anda takamıyoruz. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Anladım ki gece çalışıyor galiba. Ama deneyemeyiz çünkü ben uyumadığım şeyde yaptım. Tamamen gündüz. Şimdiki şöyle bir tabancamız. Bu sefer susturucuyu takalım. Susturucunun faydasını da görün. Faydasını da nedense takamadım ya. Bunların bazılarına takılmıyor arkadaşlar. Kılıç takabilir miyiz? Dürbün falan deneyelim.
Galiba bu silaha hiçbir şey takılmıyor. Normalde bayağı takılır da. O zaman şöyle alalım silahımızı. Mermimizi dolduralım. Gördüğünüz gibi çok iyi animasyonları var. Şöyle yaklaştıralım. Çat! Çat! Şöyle cadıları koyalım. Allah yardım edin. Çok haydi olsun. Çat çat ah. Koy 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 mermi koy mermi koy. Tamamdır. Şunu. Şunu. Tamam. Çok güzel silahım gördüğünüz gibi. Şunu da çok be alırız. Haydi oğlum. Şu küçüklerin hepsini şöyle koyalım. Evet. Evet. Bu duranlar nedir diye sorarsanız bunlardan mermi falan çıkıyor. Mermi gibi yapıyorlar. Bak şunu mesela. Bakın mermiler falan çıkıyor. Bunlarla silah yapıyorsunuz. Bakırlar falan alıyorsunuz. Silah yapacak şeyler var. Onları öbür şeyde göstereyim. Başka silahlar da var. Onları ikinci bölümünde göstereceğim. Şunları koyalım. Sıradaki eşyamız Uzi. Uzi'mizi alalım. Bir de şuradan can eşyası alalım. Şu mavi şeyi alalım. Mavi can kurtarma şeyini. İçecek gibi bir şey zaten. Örümceklerde deneyelim. Örümcekler yerden bitme zaten. Şimdi mermimizi dolduruyoruz. Gelin lan. Bence sesler olur. Sesler gibi bir şey zaten. Bu mikro Uzi arkadaşlar. Bir bakayım mikro Uzi mi? Uzi bu. Mikrosu da var bunun. Bayağı iyi bu da. Canım şu anda çok az değil mi? Canımız bayağı az. Oh, kalkan geldi mesela. Başka ne var? Kırmızı belki can doldurmadır. Ya da şudur, evet. Bu can doldurma. Sarıyoruz. Sarıyoruz şu anda. Oh, tamamdır. Canımız fullendi. Böylece. Şunu da çıkartalım. Sıradakimiz mikro Uzi. Bakın. Şunu diyordum. Mikro Uzi. Buna dürbün takabiliyoruz diye biliyorum. Alalım bir deneyelim. Şöyle evet. Dürbün takabiliyoruz buna. Gördüğünüz gibi. Şöyle mermisi gelsin. Gördünüz mü? Bayağı iyi. Bu silah Olmuyor yani. Bir deneyelim. Şuradan. Ne bu? Prizma. Şunlardan da alalım. Oo, iki renk bir tane silah. Alın lan. Alın lan ikinizi de. Gel gel. Gelsene lan, gelsene. Hepsini bir anda alacağım arkadaşlar. Deneyeceğim öyle birinci. Bunlar mesela en korkunçları. Alın lan. Kaç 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 kaç. Hop. Kaç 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 kaç. Hepsini Aha. Burada oldukları için şey yapmadılar. Ve galiba envanterinizde de dursa da oluyor. Bir bakalım, deneyelim. Olmuyor arkadaşlar ya. Burada takılı olması gerek. Kaç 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 kaç. Hop. Gel bakalım. Kendinizi Gelsene lan. Kendine ait birini seç. Alın lan. Gördüğünüz gibi çok iyi bir silah bu da. Bayağı beğendim ben de. Mermilerini koyalım. Şimdi buna da şey takılıyor arkadaşlar. Dürbün takılıyor. Şöyle. Aslında hepsine takılıyor da bazılarına susturucu takılmıyor. Buna takılıyor mu bilmiyorum da. Denemekten zarar gelmez. Yok. Ya bir deneyelim dürbünlüsünü, ondan sonra dürbün çıkartıp da deneyelim. Mermisini şu anda taktık. Okçu, kılıççı, hepsinden koyalım. A K kırk yedi hepsini karıştırabilirim. A K kırk yedi bu kardeşim. A K kırk yedi, A K kırk yedi, A K kırk yedi bu. A K kırk yedi bu. A K kırk yedi demiştim. Kılıç falan çıkıyor gördüğünüz gibi. Bayağı katliam yapıyor. Bir de dürbünü çıkartmayı deneyelim. Az önce çıkıyordu da şimdi neden çıkmıyor anlamadım. Nedense arkadaşlar dürbün takabiliyoruz. Sıkıntı yok. Ondan yani sıkıntımız yok. Şunu çıkartalım. Yok, hala olmuyor. A K kırk yedimizi de denedik. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Şurada şu, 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 şunlar var. De, şunu bilmiyorum arkadaşlar. Crossbow falan diyor da bilmiyorum. Bu crowbar. Şöyle bir tane koyalım. Gördüğünüz gibi. İki de bu da kılıç.
Bunun için kullanıyor ama elinizde de kullanabilirsiniz bu şekilde. Arkadaşlar son bir bütün eşyalardan alalım. Mermilerinden de alalım. Şundan alalım. Bunun mermisi var da yine de alalım. Şundan. Bir mikro uzi, bir de A K kırk yedi alalım. Şunların hepsini. Molotof'u denetmedik. Onu da göstereceğim birazdan. Şimdi şunu ekleyelim. Şunu şunu koyalım. Şöyle bir gün ordusu koyalım. Şöyle bir tane koyalım. Gelin lan. Gelin oğlum. Böyle böyle. Aklımıza. Gelin lan. Gelsene oğlum. Şundan mermi de mermi de göstereceğim. Şöyle kanlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Gelin lan. Hepiniz gelin oğlum. Gördüğünüz gibi. Eyvah, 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 eyvah. Gelin lan. Şimdi şimdi gidelim. Şimdi gelin. Şimdi deneyelim. Bayağı kaslı bir şey oluyor. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız, başka silahları da göstermemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize.